Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevda'nın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, böyle kahve çatlağı, arada da aroşalı, ajurlu bir örgümüz var. Harika bir yelek örneği. Bakın şöyle. Biraz rengi koyu olduğu için belki tam net görünmeyebilir. Şöyle de. Şimdi orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Şöyle kahve tonlarında 3 numarada şişim var değerli izleyicilerim. 3 numara. Şimdi bugün sizlere böyle iki kahve çatlağı bir de arasındaki aroşalı olan yeri anlatacağım. Kahve çatlağımız için 3 ilmek, yanlarında birer ilmek, toplamda 5 ilmek, arasında da 8 ilmeğimiz var. Yani 13 ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Bir örnek. Şöyle bir de arasındaki ajurlar için. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği alt ucuna yaptıktan sonra kenar ilmeğimle hemen başlıyorum. Şimdi arka yüzden bir tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Bu kahve çatlağı ve arası için. 8 tane de ilmeğimi ters örüyorum. 4, 7, 8. Şimdi yine kahve çatlağı olan yerdeyiz. Bir düz ördüm. 3 ters. Tekrar bir düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de bir tane araşı ördüm. 3 tane düz örüyorum. Ve yanında hemen bir tane araşı örüyorum. Toplamda 5 ilmeğim var. Şimdi burada 8 tane düzüm var. Onları araşı olarak örüyorum baştan. 2, 3, 4, 5. 5 tane araşı ördüm. 6 ile 7'yi bakın şu şekilde kestim. Sonra bir doladım. Bir tanesini de araşı ördüm. Toplamda 8 ilmeğim oldu. Şimdi yine bir tane burada araşı örüyorum kahve çatlağının yanı için. 3 tane de düz örüyorum. Yine bir araşa ve sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Yani bir düz, 3 ters, bir düz örüyorum. Sonrasında 8 tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Harika ve kolay bir örnek bu. Tam bir bayan yeleği. Şimdi yine bir düz ördüm. Bakın burada görülüyor zaten. 3 tane de ilmeğimi yine ters ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim.
Şimdi ön yüze geldim. Burada bir araşı ördüm. 3 tane düzümü bakın. Üçüncüsünü şu şekilde aldım, bıraktım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Tekrar bir düz ördüm kahve çatlağı için. Yanındakini de araşı örüyorum. Toplamda 5 ilmeğim var. 2, 4, 5. Şimdi burada 8 tane olan ilmeğimin birinci sırada 5'ini araşı örmüştük. Şimdi 4'ünü örüyorum bakın. Sonrasında burada 2 ilmeğimi yine kesiyorum. Araşı örer gibi hemen doluyorum. Bir önceki sırada doladığımı araşı örüyorum ve bir tane burada olan ilmeğimi de araşı ördüm. Şimdi burada bu 5 tanenin bir araşası ve 3'ü şu şekilde ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Biraz uzun bir örneğimiz bu. 3 ters, bir düz, sonrasında 8 ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevda'nın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Hemen sıramı bakın bitirdim. Şimdi ön yüze geldim yine. Bir tane araşı ördüm. 3 tane düz örüyorum bu sırasında. Bu kahve çatlağı olan yeri yanında araşı örüyorum. Toplamda 5 ilmek. Şimdi burada 8 tane olan ilmeğimin 3 tanesini araşı örüyorum. 4 ile 5'i kesiyorum. Hep yani böyle sağa doğru kestikten sonra bir doluyorum. Diğer kalan 3 tane buradaki ilmeğimi yine araşı örüyorum. Sonrasında bir araşa, 1, 3 düz, bir araşı örüyorum değerli izleyicilerim. O kahve çatlağının araşaları oluyor. Arka yüzün bakın görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters, bir düz. Biraz hızlı geçiyorum. Yine bakın aynı şekilde devam ediyorum. 8 tane ters örüyorum. Hemen yanında bir düz, 3 ters, bir düz ve sıramı bitirdim kenar ilmeğiyle. Buradaki ilmeklerim bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Şimdi bir araşı ördüm. Bakın yine aynı. Üçüncü ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Sonrasında bir doluyorum ve düz örüyorum.
Yanındakini de araşa ördüm. Toplamda 5 ilmek. Şimdi 2 tane araşa örüyorum. 3 ile 4'ü kesiyorum bakın. Sonrasında doluyorum. Yani bu taraftan kesiyoruz. Bu sol taraftan arttırmış oluyorum. Toplamda bakın 8 ilmeğim var. Bu 5 ilmekten sonra. Şimdi yine kahve çatlağının yanındaki araşayı ördüm. Yine 3 tanenin üzerinden geçirdim. Bir doladım. Sıramı tamamlamış oldum. Biraz örneğin belli olmaya başladı. Çok az kaldı. Burada görüldüğü gibi örüyorum arka yüzde. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Sıkılmamanız için ben arka yüzde 8 ters örüyorum. Tekrar bir düz, 3 ters, bir düz örüyorum. Yani nasıl görüyorsam ilmekleri o şekilde örüyorum değerli izleyicilerim. Hiçbir işlem yapmıyorum arka yüzde. Şimdi ön yüze geldim. Bakın. Bir tane araşı ördüm. Yine 3 düz örüyorum. Yine bir araşı örüyorum. Bunlar buraya ait. Şimdi bir tane araşı örüyorum bu 8 ilmekten. Sonra 2 ile 3'ü kesiyorum bakın. Hemen kestikten sonra bir ilmek doluyorum. Diğer 5 tane ilmeğimi yine araşı örüyorum. Şimdi yanındaki bu kahve çatlağını hemen düz örüyorum. Üçünü bir araşa ve kesiyorum. Arka yüze geldim. Yine görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüzde modelimizi tamamlayacağız. Bakın buradan sonra sayıyoruz. 8 tane ilmeğimiz. 4, 5, 6, 7, 8. Yine bir düz, 3 ters. Bir düz ve sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasındayım. Yine bir araşı ördüm. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Bir doluyorum. Yine bir düz örüyorum. Bu buraya ait olan. Şimdi burada iki tane ilmeğim kaldı 8 ilmekten. Onları da kestim. Bakın sonrasında bir doladım. 8 taneyi şimdi araşı ördüm. Sonrasında buradaki araşamı ördüm. Yine bu şekilde üzerinden bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum.
Ve bir haroşa kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şu an bir örneğim bitti sevgili izleyicilerim. Arka yüzün görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüzde bir sıra anlatacağım ve videomu bitireceğim. Arka yüzde bakın 3 tane ters, bir düz, 8 tane ters örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Aynı birinci sırada başlamış olduğumuz gibi başlama yerini anlatalım ve tamamlayalım. Harika ve gösterişli bir örgü. Bakın bitti. Şimdi hemen yine birinci sırada nasıl yapmışsak bir burada araş ördük, 3 ters. Zaten belli oldu modelimiz bakın. Ve bir aroşa bu. Kahve çatlağı için 5 ilmeğim. Şimdi burada 8 tane olan ilmeğimin bakın 1, 2, 3, 4, 5 tanesini ördüm. Şimdi burada 3 tane ilmeğim var. Bu buraya ait. Sonra bu 3 ilmeğimin buradakinin yani 5 ördüm, 6 7 ile kestim. Bir doladım. Yanında bir tane aroşasını ördüm. Bu 8 ilmek bakın. 2 4 5'ten sonra 2 4 6 8. Şimdi buradaki yine kahve çatlağı için bir aroşa örüyorum. 3 düz örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi sonra hep sağa doğru 4 ilmek 5 ile 6'yı keseceğiz ve devam edeceğiz anlatmış olduğum gibi. Zaten modelimizde de belli. Bakın harika ve kolay bir örgü. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.